Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Bu bölümde de yine gıda güvenliğini konuşmaya devam edeceğiz. Sağlıklı beslenme neden önemli? Bu sorulara yanıt arayacağız. Kimle konuşacağız? Türkgün Gazetesi tarım yazarı değerli dostum Alparslan Tekbaş karşımızda bizleri bekliyor. Alparslan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Şimdi biz aslında her dönemde konuşuyoruz işte sağlıklı beslenme önemli, ne yediğimizi, ne içtiğimizi bilelim. Bunlar önemli, gıda okuryazarlığı önemli ama son dönemde daha bir önemli hale geldi. Özellikle pandemi sonrası biz çok net gördük ki gıda güvenliği çok çok önem arz ediyor. Hele ki çocukların gelişiminden tut işte yetişkinlere kadar, yani herkesi bu sepete koyabiliriz. Peki ben şunu merak ediyorum Alparslan. Sağlıklı beslenebiliyor muyuz ya da ne yiyoruz, ne içiyoruz sence?
Aslında ne yiyoruz, ne içiyoruzdan Taner Bey, biz ne yediğimizi, ne içtiğimizi biliyor muyuz?
Evet.
Bu biraz daha açıklık ve sadelik olur diye düşünüyorum. Şimdi sağlıklı beslenmenin yanı sıra aslında sağlıklı göreceli bir kavram. Sana göre sağlıklı, diğerine sağlıksız olarak nitelendirilebiliyor şu aşamada. Normalde bu genel olarak ifade edilmesi gerekiyor ama insanların genelde bu aşamada ne yediğini bilmesi, bir farkındalık oluşması. Yani biz gıda güvenilirliğini ya da güvenli gıdayı konuşuyoruz aslında ama uygulamada ne kadar biz güvenli gıdaya yöneliyoruz ya da nasıl bir gösteri yapıyoruz, bununla ilgili eylemde bulunuyoruz. Gıda güvenliği dediğimiz zaman Taner Bey, sadece gıdanın üretilmesinden işlenmesi, depolanması, dağıtıma hazırlanması ve tüketici sırasındaki uygulanan gıda işleme sürecini, yani sofradan ya da tarladan çatala, bu kavramı da aslında ilgilendiriyor baktığımız aşamada. Yani biz güvenilir gıdada ne bekliyoruz ya da nasıl bir beklenti içine giriyoruz? Dolayısıyla biz gıda okuryazarlığına sahip miyiz?
Evet.
Bu çok önemli. Yani daha doğrusu bilinçli tüketici gıda okuryazarlığını kavramış ya da bunu uygulanabilirliği sağlamış bir toplum olursak bu yönde ilerleriz. Ki biz gıda güvenliğiyle ilgili baktığımızda birkaç tane bilinen risk var ama daha doğrusu bilinmeyen riskler de var Taner Bey. Gıda güvenliği aslında
Nedir onlar? Evet. O bilinmeyen riskler ne Alparslan?
Tabii ki ben ondan bahsedeceğim. Taner Bey, 3 tane risk var. Bu riski biz aslında biliyoruz ama detaylı olarak bilmiyoruz. Ne dedik? Fiziksel bir riskimiz var, kimyasal risk var, bir de mikrobiyolojik risk var. Yani bunları açtığımız zaman biz fizyolojik dediğimiz zaman bunu çok genelde fizyolojik konuşuluyor aslında. Neydi bu? Kabaca baktığımızda gıdada bulunmaması gereken yabancı maddeler. Yani bunu kağıttan, plastikten, cam kırıklarına tut, topraktan, tahtadan, hatta yani, böcek ve kirli ifade edebileceğimiz. Bu genelde biz bunun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Çünkü kabaca yani fizyolojik olarak görünebilirliği daha fazla olduğu için aklımızda kalan ya da biz güvenli gıda dediğimiz, gıda güvenliği dediğimizde aklımıza ilk bunlar geliyor.
Evet.
Daha çok da ön planda olan fizyolojik risk. Ama bir de kimyasal risk var ki bu da yiyeceklerin bünyesine doğal olarak giren var. Bir de normalde insan olarak baktığımızda biz fizyolojik riske baktığımız zaman etkisi Taner Bey sindirim sistemini zorluyor ve bununla ilgili sıkıntılar yapıyor. Ama kimyasal riske baktığımız zaman da en son olarak hani kansere kadar gidiyor kimyasal riskte.
Doğru.
Metal zehirlenmelerine yol açıyor. En son aşaması kansere sebep oluyor. Diğer yandan mikrobiyolojik risklere baktığımız zaman da bunlar da aslında çok önemli ama çok dile getirilmeyen, gündem olmayan, çok bahsedilmeyen riskleri teşkil ediyor. Bu kendi arasında da üçe ayrılıyor ki gıdada doğal olarak bulunan var. Bunlarda zehirlenmeler ölçüyor ama gıda doğal olarak var.
Evet.
Biz bunu ayırt etmemiz gerekiyor. İkinci olan uygun olmayan üretim aşamaları. Bu aslında şu andaki baş edilmesi gerekiyor. Yani uğraşılması gereken, Tarım Bakanlığı'nda mücadele verdiği bir risk. Olmaması gereken, stoklama koşullarıyla kaynaklanan, hızla üreyen mikroorganizmaların üremesiyle olarak insanların etkileşimde olduğu ya da insanların içinde olduğu ortamda etkisi, insanların etkisiyle kaynaklanan bir kayıp var. Üçüncüsü de GDO zaten. Bu mikrobiyolojik kayıplar baktığımızda gıda zehirlenmelerini, enfeksiyonlara, hatta zehirlenmelere sonucunda ölümlere bile yol açıyor Taner Bey.
Evet. Doğru. Doğru.
Yani baktığımızda biz kesinlikle ve kesinlikle Bakan Bey de açıklama yaptı ama gıda okuryazarlığını öğrenmemiz gerekiyor. Gıda okuryazarlığı kavramı bireylerin, ailelerin, hatta geldiğim zaman toplumların sağlıklı olmalarını önünü açıyor, bilinçliliği önünü açıyor. Hatta bireylerin sağlıklı bir şekilde beslenmedeki belirleyeceğini kontrol altına almada da bir etken oluyor. Ya ilginç şeyler var burada gıda okuryazarlığı ile ilgili. Biz bunu hiç aslında dile getirmedik. Hatta beraberdik Dolmabahçe'deki basın toplantısında.
Doğru.
Bakan Bey dile getirdi ama çok önemsenmedi gıda okuryazarlığı ile ilgili diye.
Alparslan, şöyle yapalım. O Sayın Bakan'ın toplantısına birazdan geleceğiz ama çok güzel bir noktaya geldin. Ben oradan hareketle sana bir soru sorayım, sözü tekrar sana bırakacağım. Şimdi biliyorsun gıda okuryazarlığı kavramı dediğin gibi çok önemli ama son dönemde bizim dikkatimizi çeken bazı gelişmeler yaşanıyor. İşte örnek veriyorum, gidiyoruz bir sucuk alıyoruz değil mi? Diyor ki üzerinde %100 dana eti, içindekiler diyor işte dana eti diyor. Biz de güvenerek alıyoruz. Eve getirip bir yapıyoruz ya da bir incelemeye giriyor. Dana eti yerine tırnaklı eti de konmuş, beyaz et de konmuş. İşte zeytinyağı alıyoruz. %100 işte saf zeytinyağı, natürel sızma deniyor. Bir bakıyoruz içinde pamuk yağı da var, işte ayçiçek yağı da var, ne bileyim bir sürü var. İşte insanlar baklava alacak. Antep fıstığı baklavanın ham maddesidir. Bir bakıyoruz içinde bezelye de var, aroma verici de var. Yani okur yazarlık evet önemli ama biz nasıl güveneceğiz bu ürünlere?
Kesinlikle haklısın Taner Bey. Burada da bizim aslında konuşmamız gerekenlerden bir tarafa insancıl vaziyetini bıraktık. Biz etikten bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Ahlaktan belirtmemiz gerekiyor, konuşmamız gerekiyor. Liyakati konuşmamız gerekiyor. Bunların hepsine baktığımız zaman aslında ne kadar Tarım Bakanlığı ilgili şeylerle denetimlerini yapsa da, anayasa ya da yasal olarak şeyleri çıkarsa da bizim etik, ahlak ve liyakat konularında ister felsefi açısından olsun, ister gerçek anlamda bunlara baktığımız zaman bizim bunu üreticilere ve tüketicilere de aslında bunları aşılamamız gerekiyor. Dolayısıyla şu andaki bakış açımız bir rekabetten dolayı taklit ön plana gitti.
Evet.
Daha ucuza, daha şey yaparım. Dolayısıyla insanlarda şu oldu. Aslında bu hayatın gerçeklerinden konuşmak lazım. Kesinlikle alım gücüyle alakalı, ekonomiyle alakalı bu işler. İnsanların alım gücü düştükçe daha doğrusu alternatif yollara başvuruyor. Bunda da şöyle bir özelliği vardı. İnsanın ekonomik anlamdaki ilerleyişi ya da ekonomik anlamda güçlü olan insanlar kaliteli ve az ürün alırlar yiyebileceği kadar. Ama şu anda ekonomik anlamda insanın alım gücü düştüğü dolayısıyla da alım gücü düştükten sonraki süreçte çok gıda güvenliği ile ilgili, hatta biz etiket okuryazarlığı, bunlarla çok fazla önemini kaybetti.
Doğru.
Aslında bunlar da önemsenmiyor. Bu baktığımızda bu anlamda bizim ekonomik özgürlüğü arttıkça, ekonomik anlamda yaşam performansı yükseklikçe insanların tabii ki bunlara dikkat ettiği yaşanan bir gerçek. Ama senin dediğin gibi bakıldığı zaman, yapıldığı zaman da Tarım Bakanlığı'nda bunu her yıl işte milyonlarca, 1.3 milyon bir kontrol yapmıştı geçen yıl. Bunda 1,5 milyondan bahsediyordu Tarım Bakanı. Ya bu kontrolü tamam edilebilir ama ya insanda bir etik olması lazım, bir ahlak olması lazım, bir de liyakat olması lazım. Hepsi birbirinin içinde.
Hepsini kontrol etsek ne olacak? Yani baktığımız zaman insanların bir vicdanı, kendi de bir tüketici olduğunu düşünmekten sonra yani kar hırsıyla bir yere kadar.
Evet.
Yani insan sağlığı çok önemli. İnsan çok önemli.
Doğru.
Merkezimize koyduğumuz zaman. Biz bu üçünü söyledik. Kimyasal, biyolojik, artı mikrobiyolojik riskler diye. Baktığımızda Taner Bey %80'le insan kaynaklı bunların, biliyor musunuz?
Evet. Tabii insan doğru.
Yani insan kaynaklı.
İnsanın olduğu yerde her türlü olumsuzlukta değil mi maalesef ki yaşanıyor ve biz de buna şahit oluyoruz.
Dediğim gibi çok önemli.
Peki Alparslan, şimdi gelelim Sayın Bakan'ın yapmış olduğu o toplantıya. Sen de oradaydın, biz de oradaydık ve uzun uzun anlattı Sayın Bakan. Hatta dedi ki biz yanlış bilgilerin doğrusunu kanıtlamak için canımız çıkıyor dedi ve mücadelemiz sürecek diye ekledi ki yeni bir dönem de başladı aslında bu gıdada taklit ve tağşişle mücadelede. Ne dersin, etkili olur mu sence? Ki görüyoruz da zaten şu an o kadar çok şey konuşuluyor ki sosyal medyada. İşte bazı gizli bilgiler var, isimler açıklanmıyor ya da işte ileri sürülen isimler var. Köftesinden tut etine kadar, ne bileyim aklına gelen birçok üründe, zeytinyağına kadar. Ne dersin, yorumun ne?
Şimdi bunu yorumda tabii ki Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'yla birlikte çalışmalar yapıyor. Bunu bu yadsınamaz ama belirli bir yerde Taner Bey gerçekten çalışmaların ya da konulan yasaların ya da yaptıklarının uygulanması çok önemli. Biz şu anda yani sadece tarım anlamında, tarıma baktığımızda gıda anlamında bakmamak lazım.
Evet.
Genel anlamda yaptığımız planlamaları uygulamada sıkıntılar yaşıyoruz. Burada da sıkıntılarımız yine aynı. Tarım Bakanı çok iyi niyetli olarak bunları açıkladı. Kesinlikle doğru söylüyor. Sağlıklı ve güvenilir olarak ulaşması için öncelikle bitki sağlığını, hayvan sağlığını ve yem güvenilirliğini sağlamamız gerekir. Bu çok doğru bir cümle. Tabii ki 1,5 milyonun denetimlerin olacağını sayısını yılda biz ayda bir kere yapmıyoruz.
Evet.
Ayda birkaç defa aynı işletmeyi denetime çıkıyoruz. Yani biyolojik mücadelesini yapıyoruz buradaki. Kimyasal mücadele alternatif olarak biyolojik mücadeleler de öneriyoruz dedi. İşte bir QR kodlu işlemler var. Ya bunları sen verdikten sonra asıl bizim sıkıntımız niye gıda okuryazarlığı diyoruz? Niye tarımda finansal okuryazarlık diyoruz? Sevgili Taner, baktığımız zaman biz aldığımız ürünü yeterince incelemiyoruz ki zaten.
Evet.
Bizim için görsellik çok ön planda, tat ön planda, aroması çok ön planda. Yani ben alınan ürünlerin şeyi söyleyeyim, örnek vereyim. Yumurta alıyorsun. Yumurtada harfler var. 0'dan 3'e kadar harfler var.
Evet.
Hangimiz bakıyoruz da yani üstünde 3 numara yazıyor.
Rakamlar doğru.
Amcam diyor ki bu organik yumurta diyor. Biz söylemiyoruz çünkü bilmiyoruz.
Evet.
Mesela gazozlu içeceklerde S ve V harfi var. P harfinin ne ifade ettiğini bilmiyoruz. S harfinin ne ifade ettiğini bilmiyoruz. Ben burada söyleyeyim de en azından burada bir şey öğrenmiş olalım. Ya da S harfi sofralı şeker, P harfi de fruktoz şerbeti ya da şurubu diyelim.
Evet.
En azından Bunu biz kendimiz yapıyoruz.
Şurup olarak.
Dolayısıyla biz bunu Bakan Bey'in açıkladığı gibi sadece Tarım Bakanlığı'nın yapacağı bir şey değil Taner Bey. Bunu tüketicilerle de bilinçlenmesi lazım. Hep birlikte olması lazım.
Doğru.
Yani biz hep hatayı söylüyoruz. İşte gitti denetimler yapılmıyor, işte yeterince tarih taşıyıcılar yapılmıyor. Biz üzerimize düşen hangi birini yapıyoruz Allah aşkına? Biz hangi birini öğrendik ya da gittiğimiz zaman aldık, ürünü inceledik.
Öyle.
İşte şurada üretilmiş, burada yapılmış. Ha şunu yapıyoruz biliyor musun? Biz diyoruz ki fasulye şurada üretildi, nohutu burada. Aa, nohutu Meksika'da üretilmiş. Bak işte bunu burada yakaladım. Bu değil ki.
Evet.
İçeriğine bakıyoruz. Bazı işimize geldiğimiz noktaları kullanıyoruz. Ya dolayısıyla gıda okuryazarlığı sadece 40 yaşından 60 yaşındaki insanlarla başlayacak bir serüven değil. Taner Bey, İstanbul'a gördüm ben.
Çok doğru.
Burada Ceyhan Hocama da selamlar söylüyorum. Okula gittiğimde gerçekten gıda okuryazarlığı ile ilgili bahsettiğimde pırıl pırıl biz o insanlara, o yaştaki gruba hitap etmemiz gerekiyor. Şu anda Bakan Bey açıkladığında şunu da diyebilirdim.
Çok doğru.
Keşke gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın temsilcileri de olsaydı, Sağlık Bakanlığı'nın temsilcileri de olsaydı orada gıda okuryazarlığı ile ilgili okulumda sağlıklı besleniyorum diye bir şey başlatıp orada bir protokolle 3 ve 4'leri gerekirse ortaokullarda böyle haftada 1 saat veya 2 saat gıda okuryazarlığı ile ilgili ya da burada gıda odası var, gıda mühendisleri odası var. Onlarla beraber, gıda mühendisleri odasıyla beraber hani burada birliktelikle çözülecek bir şey.
Evet.
Tarım Bakanlığı'nın bunu sadece ne yapar?
Alparslan, şöyle bir şey söyleyeyim şimdi lütfen. Sonuçta biliyorsun söz konusu gıda olursa işte yediğimiz içtiğimiz olursa ziraat mühendislerinden ya da gıda mühendislerinden daha bilgili insanlar var değil mi? Ekranlarda konuşuyorlar. Onlar her şeyi biliyor çünkü bir güvenlik politikası uzmanı gıdayı da konuşuyor. Bir hukukçu da yediğimizi içtiğimizi konuşuyor ya da ne bileyim bir siyasi lider de konuşabiliyor. Herkes her şeyi konuşuyor ama söz konusu ziraat mühendislerine ya da gıda mühendislerine söz vermek olduğunda onlara ne gerek var düşüncesindeler. Bunu tırnak içinde söylüyorum.
Bu doğru söylüyorsunuz Taner Bey. Buradaki aslında sıkıntıları bu kitap yazanlara ya da reklamını yapan insanlara yol açmamıza sebeplerden bir tanesi de aslında buradaki Gıda Mühendisleri Odası'nın, Ziraat Mühendisleri Odası'nın, Tarım Bakanlığı'nın bir paydaş olarak bir araya gelmemesinden kaynaklanıyor. Yani Tarım Bakanlığı orada açıklama yapıyor. Gıda ile ilgili herhangi bir kimse yok. Ziraat Mühendisliği ile ilgili herhangi bir şey yok. Yani bu sadece benim alanım ya da benim değil. Bunu bütünleştirici yaklaşmamız lazım. Ya da aynı gruptan, farklı gruptan, farklı görüşteyiz. Farklı bakanlığın, farklı hükümetin bunu yaptığımız sürece biz bir araya gelemeyiz. Yani burada Gıda Mühendisleri Odası ile Ziraat Mühendisleri Odası'nda çok iş düşüyor. Bu açıklamalarda okullardaki eğitimi birlikte beraber yapılabilir.
Evet.
Bunlarla ilgili çözüm yolu beraber sunulabilir. Sadece bu Tarım Bakanlığı'nın bir sorunu değil ki. Burada Sağlık Bakanlığı'nın da problemi baktığımız açıdan.
Doğru.
Yani mikrobiyolojilere baktık, hastalıklar, zararlar, bunların hepsi arttı. Ya bu arada şunu da söyleyeyim Taner Bey.
Buyurun.
Gerçekten tarımın önemi bir daha ortaya çıktı.
Biz dedik asıl hastalık ve zararlar beslenmeyle artıyor ya da sen biyolojik olarak ya da iyi beslenmediğin zaman direkt hastaneye gidiyorsunuz. Eğer şurada yatırdı 91 milyar Tarım Bakanlığı, sen bunu 191 milyar, 200 milyar yaparsan ayrılan bütçeyi Sağlık Bakanlığı'na kısacaksın. Dolayısıyla insanların bünyesiyle ilgili sen bu bünyeyi sağlıklı tuttuğun müddetçe hastaneye gitmeyeceksin, antibiyotik kullanmayacaksın, ilaçtan kâr edeceksin, sağlıklı ve kaliteli ürünler üreteceksin.
Evet. Doğru. Yediğimiz içtiğimiz ne kadar güvenilir olursa dediğin gibi hiç sağlıkta da bu kadar aşırı harcamaya gerek kalmıyor ama işte olay tabanda başlıyor senin de söylediğin gibi.
Biz bunu evet. İlginç şeyler var. Şimdi bunu paylaşmak istiyorum gıda okuryazarlığı ilgili.
Nedir?
Tabii FAO'nun açıklamaları da var burada. Gıda okuryazarlığı ile ilgili çocuklara vermişler sevgili Taner. Burada çocuklara 3. 4. sınıfa verdiğinde %70'den fazlasının daha fazla sebze isteği ortaya çıkmış. Çocuk yaştakilerinin. Yani bu haftada bir gün yapmışlar. Müfredata diyetisyenler, okul öncesi personelle beraber, buradaki tabii gıda mühendisleri de başta olmak üzere onlarla beraber verdiklerinde çocuklar arasında gıda okuryazarlığının geliştiğini görmüşler ve çocuklar bu şeyin sonunda %70 sebzeyle beslenmeyi seçmişler. Şimdi ilginç olan bizde de bir tane daha paylaşmak istiyorum. Erkek ve kadınlarla ilgili etiket okuryazarlığı ile ilgili baktığımda bunu paylaşmak istiyorum. Erkekler etiketteki bilgilerin çoğunlukla gıdanın fiyatını öğrenmek için bakıyorlar. Bu %71. Kadınlar ise gıdanın enerji değerini öğrenmek için bu da %79. Yani bu oranlarda baktığımız zaman ilginç olan bir FAO'nun açıklaması, FAO'nun bir okuryazarlıkla ilgili bir araştırması var.
Evet.
İzninle onu da paylaşmak istiyorum.
Lütfen onu da paylaşalım, toparlayalım.
Gıda okuryazarlığı ilgili 15 yaş üzeri bireylerde alışverişte en çok dikkat çeken hususlardan sırasıyla diyor. Tarihe bakmak %40'larda, son kullanma tarihi %40'larda, gıdanın güvenilir olması %31, fiyatı %24, besin değeri içerikleri %9, sağlıklı ve beslenme beyanları %4,5, gıda ambalajı üzerindeki ifadeler, resimler %2,4, Tarım Bakanlığı'nın kayıtı ve onay numarası %1,7, indirimler ve promosyonlar %1,7, hiçbir şeye bakmayıp direkt ürünü alıp çıkanlar da %2,5. Yani bu oranlara baktığımız zaman zaten ortada anlatılmayacak. Yani bunları paylaşmamız bile yeterli. Yani dolayısıyla şöyle bir durum var. Bizim aslında dedim ya etik, ahlak ve liyakat. Biz bu sorunu çözdüğümüz zaman bakanlığın açıklamasını sadece uygulamak kalıyor. Şimdi Taner Bey, burada gerçekte yaşananları da söylemek lazım. Tarım Bakanlığı'nın işi o kadar zor ki. Şimdi gidiyorsun Burada ürünler açıklanacak şimdi.
Çok.
Orada bile baskı yapıyor. Hangi ürünü baskılayacak, işte tespit durumu nasıl olacak? Bu iki tane ürünü, iki başlık altında ürünü incelemeye çalışıyoruz. Burada baktığımız zaman diyorsun ki kişilerin sağlığını tehlikeye düşürenler, diğer boyutta da taklit ve tağşişli ürünler. Bunu açıklarken bile o kadar bilgi kirliliği var ki işte Tarım Bakanlığı'na bağlı kuruluşların isimleri veriliyor.
Evet.
Onlarla ilgili bunu yapıldı. Yağda şu sıkıntı oldu, şekerde bu sıkıntı oldu, tatlandırıcıda bu sıkıntı oldu. Ya bunlarla ilgili ilginç olan şeylerden bir tanesi de taklit ve tağşiş ürünlerle ilgili ve diğer ürünlerle ilgili ceza yaptırımların kesinlikle artırılması gerekiyor.
Doğru.
Yani şimdi burada baktığımızda kişilerin sağlığını tehlikeye düşüren ürünler dediğim zaman piyasada toplanıp imha ediliyor ve Cumhuriyet Savcılığına bildiriyor Taner Bey.
Evet.
Taklit ve tağşişli ürünlere baktığımız zaman da işte yağını karıştırıyor. Zeytinyağı ile ilgili problemleri sık sık duyuyoruz biz bunlar. Bunların işte peynire margarin katılması gibi örnek veriyorum anlaşılması açısından.
Evet, evet.
Bir durumunda bu ürünler toplatılıyor. 3 yıl içindeki ikinci tespitte ağır para cezaları var. 3 yıl içinde üçüncü kez yapılırsa da suç olarak tanımlanıyor ve Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi veriliyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman Taner Bey çok fazla caydırıcı değil. Yani insanlar daha çok fazla devam ediyor. Bunun aslında caydırıcı olması lazım.
Evet.
Uygulanabilirlikte en büyük sıkıntılardan bir tanesi, ben yaşananı söyleyeyim. Tarım Bakanlığı'na ilgili gerçekten bir fazla bir yük var ve üzerine binme var. Şimdi ceza yazıyorsun. Hemen toparlayacağım Taner Bey. Sen ceza yazıyorsun. Firmadan daha ya da iş yerine gelmeden telefon üstüne telefon geliyor.
Evet.
Yani yazıyorsun, daha uygulamaya koymadan işte oranın ilçe başkanı, il başkanı, vali, milletvekili, yani neredeyse büyük firması bakana kadar gidiyor. O zaman nerede bizim etiğimiz, nerede bizim ahlakımız, nerede bizim liyakatliliğimiz? Yani yapmışsan, yakalanmışsan cezanı ödeyeceksin ve kimseyi de araya koymayacaksın. Şimdi burada da şimdi il müdürlükleri sıkıntılı bu aşamada.
Evet.
Yazsa öbür taraf sıkıntılı. Yani dediğim gibi yine geldik. En son gıdadan geldik yine dedim. Gerçekten tarım siyasetin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi merkezinde ama birazcık da Tarım Bakanlığı'na ya da tarım çalışanlarına pozitif ayrıcalık veya da verilmesi gerekiyor. Yani yaptığı cezayı dönmeyecek.
Evet.
Hak etmiş de olmayacak. Yani sen cezayı yaptırıyorsun. Dolayısıyla çalışanların da herhangi bir yaptırım gücü kalmıyor. Yani sadece iş olarak görülüyor. Kağıt üzerinde görülüyor. Kaç tane denetim yapıldı? 1,5 milyon. İstersen 5 milyon yap. Yani ürün anlamında da uygulamada herhangi bir değişiklik yoksa hiçbir anlamı yok Taner Bey.
Doğru. Uygulama önemli dediğin gibi. Bir de yaptırımların ağır ve caydırıcı olması gerekiyor. Yoksa şu noktada öderim cezamı, devam yoluma bakarım noktasında çok fazla işletme var. Bunlara da izin vermemek gerekiyor diyelim. Noktayı koyalım Alparslan.
Tabii ki tarımsal planlamada ve gıda denetiminde de Tarım Bakanlığı'nın ve bu çalışan personellerin gıda denetiminin falan gerçekten pozitif ayrıcalıklı olması gerekiyor. Ve bir de yani gerçekten kullanılması gerekiyor. Bu anlamda kullanmadığı zaman da herhangi bir işten keyif alınmıyor.
Evet.
Yapılan sadece iş olarak görülüyor. Dolayısıyla biz daha çok tahkik ve taş ürünleri yayınlamaya devam ediyoruz. Yani sürdürülebilir, izlenebilir süreçlerin ulaşması son derece önemli. Yani biz bu konuda itina gösterdiğimiz zaman kanunlara bunlara gerek kalmadan yine söylediğim gibi etikte, ahlakta ve liyakatta önem verildiği müddetçe hiçbir sıkıntımız kalmayacaktır diye düşünüyorum Taner Bey.
Evet, burada noktayı koyalım. Sana da teşekkür edelim. Önemli bir konu, hepimizi ilgilendiren bir konu. Yediğimiz, içtiğimiz sağlıklı olursa senin de söylediğin gibi daha az sağlık harcaması gerekir. Aksi takdirde çok daha büyük problemler ortaya çıkıyor. İşimiz zor. Teşekkür ediyorum Alparslan, değerli katkın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Taner Bey.
Peki, teşekkürler, selamlar, iyi çalışmalar sana da. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Türkgün Gazetesi tarım yazarı değerli dostum Alparslan Tekbaş'tı. Kendisiyle de yine gıdada güvenlik ya da güvenilir gıda neden önemli ya da yediğimiz içtiğimiz ne kadar sağlıklı, neye dikkat edeceğiz, bunları konuştuk. Gıda okuryazarlığı ya da etiket okuma diyelim. Bunlara biraz daha dikkat edelim ve öyle herkesin söylediklerine de kulak asmayalım. Sektörün önemli isimleri var. Uzmanlarından, sektörün uzmanlarından dinleyelim. Doğrusunu yanlışını o şekilde öğrenelim. Klavye şövalyeliği bir şey kazandırmıyor bize. Evet, bugün de noktaladık. Bursa sonrası biraz yorgunluk vardı tabii ki ama olsun, yine de işimizin başındayız. Yarın yine sizlerle olacağım. Teşekkür ediyorum.
Agrobil'den merhaba. Model traktör kazandıran bugünkü sorumuz.